En ufak bir şey için nasıl kavga ederdik? İkimiz de çok inatçıydık. Ben böyle olacak derdim, sen şöyle olacak derdin. Benim doğru dediğim şeye sen yanlış derdin. Birbirimize ne zaman aşık olduğumuzu <laughs> anlayamadık bile.
Evet Arti. Hatırlıyor musun? Mumbai'deki o sahilde bana ilk kez seni seviyorum dedin.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum Yaş. Sana seni seviyorum demek de çok acele ettim. Ve sen güya çok dakiksin. Ama bana evlilik teklif etmen çok zaman aldı. Biliyor musun Yaş? Kulaklarım o iki kelimeyi duymak için resmen acı çekti. Bugün senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle.
Bugün bana o iki kelimeyi söyler misin? Gözlerinde ve kalbinde sakladığın o iki kelimeyi. Bugün bunu senden duymak istiyorum Yaş. Lütfen.
Seni. Seni. Seni seviyorum Arti. Ne biliyor musun Arti? Bu dünyada kimsenin Arpita'nın yerini alabileceğini düşünmüyordum. Ama annemle babamın ısrarı ve çocuklarımın mutluluğu için bu evliliği kabul ettim. Ve sonra seninle tanıştım tabii. Arti. Ondan sonra birbirimizle arkadaş olduk. Ve bu yavaş yavaş aşka dönüştü. Sen benim hayatımı tamamen değiştirdin. Benim yüzümü güldürdün. Hatta öyle ki hayatımdaki kocaman boşluğu nasıl doldurduğunu anlamadım. Ve bu evlilikle bana bir kere daha gülmeyi ve yaşamayı öğrettin.
Sen bana o kadar çok mutluluk yaşattın ki. Ama özellikle bir tanesini hiçbir zaman unutmayacağım. Hani ikimizin resimlerini bütün odaya astığın günden söz ediyorum.
Ben de o geceyi hiç unutamıyorum Arti. O resimler sabaha kadar duvarda asılı kaldı ve sen onları ertesi sabah gördün.
Evet, ne olmuş? En azından ertesi gün gördüm.
Hmm, bana büyük bir iyilik yaptın.
İyilik değil ama... Ama onları görünce o kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki... Sana anlatamam.
Hadi anlat.
Hayır, anlatmayacağım.
Anlat hadi anlat.
Söyledim ya, anlatamam. Sana bir şey söylüyorum değil mi? Ben, ben seninle bir şey paylaşıyorum. Beni...
Affedersin, söyle.
Hayatımızda bir sürü iniş çıkış oldu. Durup dururken Prashant hayatıma girdi. Benden Anş'ın velayetini istedi.
Mahkeme emri. Bana attığın tokadın cevabı. Senden hak ettiğim şeyi geri almaya geldim. Ve hakkımı alıp götüreceğim. Al şunu. Evet, doğru. Anş'ın velayeti. Anş benim oğlum. Ve ben oğlumu geri istiyorum.
İkimizin arasındaki her şeyin biteceğini düşünmeye başlamıştım. Seni kaybedeceğimi sandım.
Ve sonra Arti, Işita. O bizim çocuğumuzu elimizden almaya çalıştı. Bunu yaparak amacına ulaşacağını düşünüyordu.
Orada. Ayı orada. Ayı. Durun. Durun dedim. Ayı.
Ama Arti, annemle babamın duası ve çocukların sevgisi bunun olmasına izin vermedi. Arti, kimse bizi birbirimizden ayıramaz. Bu dünyadaki hiçbir güç bizi birbirimizden ayıramaz Arti. Değil mi?
İşte gerçek aşk böyle bir şey. Ve hayatın bir diğer adı da sevinç ve hüzün. Bazen gülerek, bazen ağlayarak. Bazen kızarak, bazen inat ederek. Ama her zaman birbirimize destek olarak. Ve birbirimizin yanında olursak en zorlu yolculuklar bile kolaylaşır. Gerçekten Yaş. Seninle geçirdiğim her bir dakikayı her zaman hatırlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.